İki domuz karanlık ve esrarengiz bir perili şatoya girer. İçerideki hava ağır ve sessizdir. Her köşede bir sır gizlenmiş gibi hissedilir. Domuzlar karanlıkta ürperir ve aniden karşılarına korkutucu bir silüet çıkar. Ama bu, sevimli bir domuzcuk olduğu anlaşılan bir canavardır. Sevimli domuzcuk kısa bir süre sonra oradan ayrılır. İki arkadaş şatoyu dolaşmaya devam eder. Ancak birinin ayağı kırılır ve diğeri yara bandıyla ona yardım eder. Domuzlar perili şatonun bahçesinde bir çit bulur ve oradan kaçmaya karar verir. Ancak dışarısı yoğun ve ürpertici bir karanlık içindedir. Kaçış sırasında terk edilmiş bir eve rastlarlar ve içine girerler. Evin içinde tozlu bir rafta eski bir el feneri bulurlar. Domuzlardan biri el fenerini alır ve iki arkadaş karanlığa doğru ilerler. Feneri açıp yere vururlar, sanki yolu kontrol ediyorlarmış gibi. Domuzlar karanlıkta yürür ve sonunda bir uçurum kenarına ulaşırlar. Yol burada sona erer. Tam o sırada arkalarında sinsice yaklaşan bir yılan belirir. Yılan hızla hamle yaparak domuzlardan birini sokar. Diğeri yalnız kalır ve arkadaşını kaybetmenin verdiği kederle yoluna devam eder. Hikaye hüzünle sona erer.